Emeklinin durumu, yani şu anda orada da mesela belirsizlikler var. Emeklilerle de ilgili iki tane durum var bakın. Bir tanesi işçi emeklileri enflasyon kadar olacak yüzde yirmi beş yirmi altı her ne çıkarsa. Ama memur emeklileri ve memurların alacağı enflasyon şey, e, zam yüzde yirmi bir yirmi iki civarında kalacak. Çünkü toplu sözleşme yapılırken biliyorsunuz memur sen masadan kalkmıştı. E, hakem heyeti de bir zam belirledi. Dedi ki yüzde on size yeter. Zaten enflasyon düşürecek Merkez Bankası, merak etmeyin. İkinci yarıda size yüzde onluk bir enflasyon yeter. Şey, zam yeter. Ocak'ta da yüzde on beş almıştınız. Dolayısıyla yirmi bir gibi bir şey çıkacak. Bu arada on bin lira olan biliyorsunuz taban ücrete yapıldığı için zamlar.
Doğru.
on bin liraların artırılıp artırmayacağı, yani herkesin şu anda on bin lira alan bütün emeklilerine zam geleceği anlamına gelmiyor. Orada da bir e, durum yaşarsak şaşırmayalım. Yani asgari ücrete verilmiyor. Emeklilerin de bir bölümü şu anda diyelim ki dört milyon kişi on bin lira civarında maaş alıyor. Bunlardan işte dokuz bin lira olup da on bin lira olanlar yüzde yirmi civarında diye bakarsak demek ki on bin liraya geçecek. Onlar, onlara bir yedi yüz sekiz yüz lira zam gelebilecek. sekiz bin lira olanlara belki zam gelmeyecek. Şu anda yedi bin olanların taban ayda zam gelmeyebilecek. Dolayısıyla o on bin liranın da enflasyon oranında artacağını düşünmek bu şartlarda uygulanan hani sıkı para politikası, sıkı maliye politikası diye ifade ediliyor. Aslında I M F politikalarının birer benzeri. E, buradan baktığınız zaman bunu görmeyeceksiniz. E, tasarruf, tasarruf ya tasarruf diyoruz ama işte çalışanlar üzerinden bir tasarrufun çok mantığı var mı bilmiyorum. Yani e, piyasada durgunluk yaşayacağız.
Hı hı.
E, öyle bir şey ki aslında dönüp dolaşıyor. Gene, gene gelip e, çalışanları vuracak. Çünkü çalışanlar e, piyas, pazara, çarşıya, pazara çıkamayınca, alışveriş yapamayınca e, ister istemez işletmeler üretimlerini kısacak. Üretimlerini kısan işletmelerden işletmeler aynı zamanda eleman çıkarmak zorunda kalacaklar. Bu beraberinde işsizlik, aç, açlık, yoksulluk. Bakın bir acayip bir kısır döngüden bahsediyoruz. Bu kolay mıdır acaba? üç yıl bunu sürdürmek mümkün olabilir mi? Şatafattan vazgeçebilecek miyiz biz bunları yaparken? Topyekün bir ülke olarak tamamen herkesi kapsayan bir tasarruf mu bilinciyle mi biz bunu e, yürüteceğiz? Yoksa birileri e, gene daha da yoksullaşırken birileri daha da zenginleşiyor mu olacak? Açıkçası bu konuda çok fazla soru işaretimiz var. E, inancımız çok fazla güçlü değil. Önce toplumsal olarak buna inancı, inancımızı bu anlamda geliştirmemiz lazım. Yani herkesi bu, bu noktaya çekmemiz lazım. Mesela şunu yapabiliyor muyuz? Devleti yönetenler şunu söyleyebiliyorlar mı? Kardeşim ben e, bir yıl boyunca, bu yıl boyunca madem tasarrufa başlıyoruz, asgari ücrete indiriyorum kendi maaşımı.
Diyebiliyor mu? Bu en tepeden başlayarak en aşağıya kadar söylüyorum. Asgari ücret, geçinebilir ücret mi? Peki her, biz bu yıl hepimiz elimizi taşın altına koyuyoruz, bunu yapıyoruz. İşe gidip gelirken makam arabacın, arabasını kullanmayacağım. Tıpkı asgari ücretlinin yaptığı gibi otobüse dolmuşa para ödeyerek gidip geleceğim diyebilecek mi? Bunu diyebilirlerse eğer sadece bir yıl, geçtim bir yıl, bir ay bunu uyguladıklarında toplum der ki aa evet biz ciddi anlamda bu işi galiba yapacağız. Hep beraber bunu yapalım. Ama böyle bir şey ben düşünmüyorum. Şu ana kadar da böyle bir şey yapılmış değil. Ee, enflasyonu düşüremeyen, e, düşürmek için ne kadar mücadele ver, verilirse verilsin. Yani bu konuda başarılı olan örneğin Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyeleri e, asgari ücretin zamlanmamasını istiyorlar. E, asgari ücret kadar biz bir ay maaş alacağız, beş ay maaş alacağız ve onlar gibi yaşayacağız. Bunu biliyoruz çünkü yaşanabilir diyebilirler mi? Bunu gördüğümüzde toplum doğal olarak e, hemen buna ayak uyduracaktır. Aynı şekilde milletvekilleri de. Bakın ortalama milletvekiline ödediğimiz bizim e, aylık, bu dört ay boyunca söylüyorum, aylık ortalama yüz altmış bin lira ödemişiz. Bunların bir bölümü emekli, bir bölümü çalışan. yüz kırk bin lira emekli aydı ama emekliler de doksan yedi bin alıyorlar. Ortalaması yüz altmış bine gelmiş. Her ay yüz altmış bin lira almak başka bir şeydir. Her ay on yedi bin lira almak bambaşka bir şeydir. O yüzden hani toplumu e, bu, bu alanda kanalize edeceksek öncelikle inandırıcı olmamız gerekiyor. Yoksa yani lüks arabalardan, oteller falan e, bilmiyorum yani tasarruf diye ifade edilen, açıklanan bölümlerde biraz önce siz de saydınız zaten bir e, çok sayıda tasarruf alanı var ve bir sürü sizin de dikkat çektiğiniz gibi gereksiz harcamalar yapılmayacak gibi ifadeler e, gerçekten içler acısı. Gereksiz harcamalar yapılıyorsa bu zaten suçtur. Sayıştay bunu yakalar veya kendi müfettişlerimiz vardır, kurum iç denetim. Bunlar yakalar ve gerekli cezayı verir. Yani bunu genelgeye yazılması kadar e, acı bir durum olabilir mi?
Zorunlu olmamış kabul edilmeyecek gibi ifadeler de var.
Ciddi anlamda
Ya zorunlu değil zaten, daha önce niye alınmış ki sorusunu beraberinde getiriyor.
Evet, evet. Yani biz bu kadar şatafata çok önem vermişken ülkemizi böyle sanki e, petrol zengini ülkelerin böyle olağanüstü harcamaları, olağanüstü lüks e, gösterişli binaları falan var. Gittiğimizde görüyoruz yurt dışına. E, şimdi biz de böyle yani acayip lüks binalarla kamu, kamu kurumları lüks binalarda duruyor ama o binalar kiralık. Bakın inanılmaz bir şey ama ve yüksek kiralar bunlar. Çok yüksek kiralar. Ee, ve birilerine bir şekilde binalar yaptırılıyor. O yaptırılan binalara e, kurumlar oraya kiracı olarak gönderiliyor. Şimdi bunların sözleşmesi bitince devam etmeyecek. Allah aşkına yani e, Aile Bakanlığı yıllardır kirada oturuyor. Yani bunu görmüyor musunuz? Kendi evi o var, bu yurdu var. Bakın B D D K Ankara'da e, kendi binasını yapacaktı. Kiradan kurtulması için yıllarca yazdık. B D D K'nın ilk kurulduğu günden itibaren bu gökdelende e, nasıl olur da bu kadar parayı saçarsınız diye haberler yaptık. Bu hükümet öncesindeydi. Bu hükümet geldi, İstanbul'a taşıdı, kiraya götürdü. Burada kendi yerini, kendi binasını yapacağı yeri de başka bir yere verdi. Yani bu anlayışla mümkün. Yani doğru bir şekilde kurgusunu yaparsınız, gerçekten içten olursunuz. E, kamu malını harcamak kolay değildir. Kamu malını harcamak böyle hassasiyet ister. Ee, öyle hani ben rahat harcayayım ama başkaları tasarruf yapsın da olmaz. Bu tasarruf konusunda bir e, konuya da dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Özellikle ben belediyelerin, e, bakın belediyeleri bu konunun tasarrufla ilgili olarak özellikle belediyelere çok zor durumda bırakılacağını düşünüyorum. Çünkü belediyelerin büyük bölümü biliyorsunuz muhalefet partilerinin eline geçti.
Evet.
İktidarın yönetiminde çok az belediye var. E, şimdi bu be- fark etmez. O belediyeler, yani bu özellikle muhalefetteki belediyelerde diyor ki işte bu belediyelerle ilgili harcamalar konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gerekli izinler aldılar. O kontrol eder. Şimdi izin diye gittiğinde iki tane belediye başkanı izin diye geldiğinde düşünün, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na birisi AK Partili olsun, birisi C H P'li olsun, birisi işte İyi Partili olsun neyse. Ee, hangisinin izni alıp güler yüzle o odadan çıkacağını tahmin ediyoruz az. Üç aşağı beş yukarı. Ee, şimdi belediyecilik yapabilmek için toplumun çok ciddi anlamda ihtiyacı var. Çocuk kreşlerine ihtiyacımız var değil mi? Yaşlı bakım evlerine ihtiyacımız var. Bunları devletin yapması lazım. Şimdi belediye el değiştirmiş. Bugüne kadar yapılmayan e, çocuk kreş, e, kreşleri, yaşlı bakım evlerini yapmak istiyor diyelim ki bir belediye. Yapamaz. E, bugün yapamaz. üç yıl boyunca yapamaz. Üçüncü yılın sonunda seçime gidilirken de derler ki kardeşim e, yapmadınız. Bakın belediyeler çalışmıyor denilebilir. O yüzden bu üç yıllık süreç
İle seçime eli uygulamalıdır.
e, seçimden sonra
Tamamdan sonra bir sene, o bir sene.
zaten o marjı öylesine ayarlamışlar. O, o sene yapacaklar. Orada hiç sıkıntı yok. O yüzden e, ben hani e, tasarruf tedbirlerini yıllardır e, genelgelerini okuruz, yazarız. Gene aynı şekilde fotokopiyle çoğaltılmış gibi ya da işte e, yırt, yapıştır şeklinde aynısını görüyorum. Değişen hiçbir şey yok. Öbürlerini uygulayın. Madem hani tasarruf genelgesi diyorsunuz, öbürünü bugüne kadar çıkarılmış genelgelere uygulayın. Bu kadar basit.
Peki.
Veya onu da geçtim. Yani sadece ve sadece kamu malını harcaya, harcama e, hassasiyetini sergileyin. Hiç genelgeye gerek yok.
Bir final sorusu, e, izleyiciler en çok onu soruyorlar haliyle. En meşhur kurumumuz e, beş altı bakanlığı geride bırakır, ek ödenek deyince ilk sıralardadır. E, bir etsiz yemek yenilmediği ortaya çıktı. Öğle yemeği listesi hakikaten dikkat çekici. İki, e, meşhur o marka, lüks marka araçlarını iade edeceklerini açıklamışlar. Tasarruf politikası gereğince Sami Bey demiş ki koca yürekliler hareketi gibi mübarek. Umudumuz arttı demiş. Nükteden bir yorumda bulunmuş. Bir final yorumu da ondan rica edeyim Erdoğan sizlerden.
Valla de- yani öyle bir şey ki bu e, Dezayan'ın haberiydi. Bugün bizde de manşet, çok güzel bir haber gerçekten. E, ya etsiz menü düz dün tabii gördük, e, gazetede yayınlanmadan önce ger- gerçek mi diye epeyce bir baktık. Çünkü ıspanak dahil her şey etli. Etsiz orada herhangi bir yiyecek göremezsiniz. Yani ana menüye baktığınızda diğerleri de zaten destekli. Şimdi böyle bir e, sofraya evlerde kurabilmek çok kolay değil artık. Yani üç bir defa dört çeşit yemek olacak, üç dört çeşit yemeğiniz olacak ve bunların içerisinde et olacak. Mümkün değil. Yani et alamazsınız. Şu anda et hani milyonlara yaklaşmış değer olarak, hani bin, bin liraya kilosu bin liraya et oldu mu? Şu anda bin liranın üzerine çıkan etler bile var. Ya bu insanlar nasıl gidecek? Kıymayı nasıl alacak bu insanlar da onun içerisine katacak. Ispanağı alabilirse kıymayı alacak, içine koyacak ama e, bence ancak ıspanağı almış olmakla bile kendisini şanslı hisseden çok sayıda milyonlarca ailemiz var. E, artık onlar da bu menüye bence çok fazla bakmasınlar belki ya da hayal kurmak üzere bakabilirler. Onun dışında gerçekten içler acısı bir tablo görüyor, gösteriyorsunuz şu anda.